Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Sosyal medya son iki günden beri Cüneyt Özdemir ile Okan Bayülgen arasında çıkan tartışmayı konuşuyor. Daha doğrusu Okan Bayülgen'in sosyal medyaya laf atışını ve ardından Cüneyt Özdemir'den gelen tokat gibi cevabı konuşuyor. Doğru, bu şekilde düzelttiğimde biraz daha mantıklı oldu. Daha önce kanalımda Okan Bayülgen'le alakalı içerik çekmiş ve kendisinin yine sosyal medyadaki içerik üreticilerine hakarete varan sözlerini eleştirmiştim. O yüzden Cüneyt Özdemir'le arasında çıkan bu tartışmaya çok uzak değilim ve hiçbir şekilde de şaşırmadım. Niye? Çünkü ben Okan Bayülgen'in son yıllardaki tavrını çok iyi biliyorum. Yılların kurduğu, yılların televizyoncusu ya da Cüneyt Özdemir'in söylemiyle yılların çakalının yıllar içerisinde sosyal medyadaki içerik üreticilerini nasıl hedef aldığını, onları nasıl aşağılamaya çalıştığını ve onları nasıl anlayamadığı için boomer'ın kelime anlamının ne olduğunu bizlere öğrettiğini çok iyi biliyorum. Bu yüzden hiç zorlanmadan bugün bu konuyu sizlere anlatacağım ve sizlerle beraber tartışmaya, eleştirmeye çalışacağım. Hadi şimdi gelin lafı daha fazla uzatmadan şu Okan Bayülgen olayına bir beraber bakalım. Evet, ilk olarak sizlere Okan Bayülgen'in son olarak sosyal medyadaki içerik üreticileriyle alakalı, daha doğrusu YouTube'da başarılı işler yapmaya çalışan gazetecilerle alakalı açıklamalarını bir beraber dinleyelim. Bakın özellikle söylüyorum, dinleyelim diyorum. Çünkü izlersek telif yeriz. Niye? Çünkü ana akım medya çok sert kuralları olan bir yer. Hadi gelin bir dinleyelim, sonra devam edelim.
Öyle bir şeye başlamak ister misin YouTube'da hazır kavramışken?
Kesinlikle istemem. Çünkü ben bir kurumda çalışıyorum.
Kurum.
Yani bu doktorluk gibi bir şey. Tıp fakültesini bitirmişim. Yüksek şeyimi yapmışım, uzmanlığımı yapmışım. Sonra bir hastanede görev almışım. Ben şimdi merdiven altı şey yapar mıyım?
Doğru.
Kırıkçı, çıkıkçı, düzeltmeci, çektirmeci, kastırmacı filan olur muyum? Ya da oradan çıkıp da şey yapar mıyım? Hayır. Kurum kurumda yükselebilmiş, kurumlarda başarılı olmuş insanların, senin benim gibi kurumlar içerisinde o kurumların iftihar vesilesi olmuş isimlerin sonradan gidip başka bir mecraya çarşı pazar ticaret teknikleriyle gel hanım gel koş vatandaş aman da oradan bana para gönder bir de şunu al falan yani olmaz.
Olmaz.
Olmaz, ayıp oluyor. Yani koskoca adamların böyle bir de oradan abone şeyine çıngırağına basarsanız filan demesi çok ayıp geliyor bana.
Evet. Ben bir dönem yaptım.
Ben kötü buluyorum. Yani şimdi konuşulan da şu. Yani hani komşunun çocuğu reklamlarda oynuyor dedikodusu gibi. Hani böyle bir çirkin dedikodu ama ne paralar kazanıyor biliyor musunuz? Bana ne kazandıkları paralardan YouTuber'ların hepsinin düşeceği yer en şeyinin bile, en saygıdeğer olanının bile düşeceği yer acılı cips yemekle bitirecekler. Anladın mı? Kim daha acılı sos yiyip de ölmeden hayatta kalacak falan filan. Çünkü hepsi yani bu tabii ben Abartılı bir örnek veriyorum ama bu hale geliyorlar.
Biliyorum.
Bir bakıyorsun, akıllı uslu politika yaptığını sandığın adamlar böyle aptal aptal şeyler yapmaya başlıyorlar.
Evet, Okan Bayülgen bu açıklamaları yapıyor. Hemen akabinde aslında onun hedef tahtasına koyduğu isimlerden biri olan, yani ana akım medyadan YouTube'a geçiş yapan gazetecilerden biri olan Cüneyt Özdemir kendisine şu cevabı veriyor. Gelin cevabı da bir beraber izleyelim. Bakın izleyelim diyorum çünkü Cüneyt Özdemir YouTube'da. Ben Cüneyt abinin bu videoya telif atacağını düşünmüyorum. Açıklamalar kısmına ilgili videosunun linkini koyarak sizlere görüntüyü izletiyorum.
Bu yayınları aman beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve de işbirlikleri içinde Kenan Taş'ı arayabilirsiniz. Tabii böyle deyince eski medyanın çakalları rahatsız oluyorlar. Çakal dediğime bakmayın. Yılların ismi Okan Bayülgen arkadaşımız Saba Tümer'in programına konuk olmuş CNBC'ye de geçen gün. Ve de bakın YouTube'da benim ve benim gibi Yılmaz Özdil, Fatih Altaylı, Nevşin Mengü, Özlem Gürses gibi abone olmayı unutmayın çağrımız çok ağrına gitmiş. Evet, şu kibre bakar mısınız? Aslında Okan Bayülgen'in bu kibirli tavırları, bu kendini beğenmişliği yeni değil. Yılların Okan Bayülgen'i. Ama biz YouTube'da yayın yapan gazetecilere merdiven altı iş yapan tanımlaması yaptı. Kendisinde tıp mezunu. Businessman vardı ya, onun gibi bir tanımlama yaptığı için, kurumda çalışan birisiymiş, biz kurumda çalışmıyormuşuz tanımlamasını yaptığı için hak ettiği cevabı vermeliyiz. Hele bak sen şu medya sirkinin polemik canavarı palyaçosuna, hele bak sen şu cookie'ye diyelim isterseniz. Şu anda bizler farklı yayın yapan, farklı görüşten YouTube'da yayın yapan gazetecilerin şu anda Okan Bayülgen'in sığındığı ya da yaltaklandığı bu kurumlara tenezzül etmediği için buraya geldiğimizin belki de Okan Bayülgen farkında değil. Yılların medya kurdu. Farkında da polemik canavarı olduğu için bir polemik çıkar mı diye bakıyor. Biz o kurumlardaki koltukları bırakıp buraya geldik. Ya da o koltuklarda duruşumuzdan dolayı işlerimizden atıldık. Şu anda Özlem Gürses ayağında kelepçeyle evinden yayın yapmak zorundaysa, Nevşin Mengü daha yeni İstanbul Adliyesi'nden geliyorsa, Fatih Altaylı yurt dışı yasağı almış ve onlarca şu anda şeyle uğraşıyorsa ya da Yılmaz Özdil bugün kalp krizi geçirip stresten artık bütün bu şeylerden hastanede yatıyorsa, emin olun bunların nedeni Okan Bayülgen'in bugün tercih ettiği o kurumları bizim tercih etmememiz. Hepimiz çünkü bu kurumlarda yöneticiydik, o koltuklarda oturuyorduk, oturmasını da biliyorduk. Ya biliyoruz da hala biliyoruz. Teklifler geliyor, gitmiyoruz. Ben gitmiyorum en azından. Kendi şahsım adına konuşayım. O yüzden şimdi biliyoruz ki yani Okan Bayülgen bunları söylerken bizlerden bir cevap bekliyor. İşte şarkıcı polemikleri gibi ucuz magazinin bir parçası olmak istiyor. Biraz daha ekranlarda o kendi dediği kurumlardaki ömründe uzatmaya çalışıyor. Ama işte coğrafya kaderdir. Medya pavyonunun bakiresinden Bakire konusu maddesinden böyle şeyler dinlemek de var kaderimizde. Al Okan'cığım, istediğin polemiği bak sana verdik. Had size had bildirmek gerçekten öksüze kaftan giydirmek gibidir. YouTube'da yayın yapan, yani kelle koltukta yayın yapan bu gazetecilere laf etmekse senin ne boyunu aşağı, ne boyuna yeter ne de o giydiğin elbiseyi doldurmaya yeter.
Gördüğünüz üzere bir hayli sert bir açıklama. Peki gerek var mıydı Cüneyt abi? Bana sorarsan pek de yoktu. Şimdi sizlere bir anı anlatmak istiyorum. Daha sonra çok daha detaylı bir şekilde konuyu eleştireceğiz. Yıllar yıllar evveldi. Babala TV'de bir organizasyon düzenlenmişti sosyal medya yasasıyla alakalı. Oğuzhan abi sağ olsun beni de davet etmişti ve ben de dinleyenler, izleyenler arasındaydım. Sahne ise Şampiyonlar Ligi'ydi. Uğur Dündar, Okan Bayülgen, Özlem Gürses, Cüneyt Özdemir, Candaş Tolga Işık vesaire vesaire. Daha aklıma gelmeyen bir sürü başarılı isim. Sonrasında orada sosyal medya yasasıyla alakalı çok faydalı konuşmalar yapılırken Okan Bayülgen konuşmanın bir yerinde sosyal medyadaki içerik üreticilerini yine hedefe almıştı. Onlar sahneden konuşma yapıyorlar. Sosyal medyadaki en başarılı içerik üreticileri de izleyiciler kısmından kendilerini dinliyordu. Bakın dikkatinizi çekiyorum, orada davetli olan insanların büyük bir kısmı sosyal medyadaki içerik üreticilerinden oluşuyordu. Ve bu Oğuzhan abinin tercihiydi. Yani sosyal medya yasasıyla alakalı konuyu onlara konuşturtmak, sosyal medyadaki içerik üreticilerini ise dinleyici yapmak Oğuzhan abinin kararıydı. Biz sadece davete icabet etmiştik. Oğuzhan abiyi kırmamıştık. Ve Okan Bayülgen o gün demişti ki niye siz orada oturuyorsunuz biz burada biliyor musunuz? Bunun cevabı aslında çok basitti. Dediğim gibi Oğuzhan abinin kararıydı ama Okan Bayülgen akabinde şunu söyledi. Çünkü siz satın alınabilirsiniz. Biz satın alınamayız. O yüzden biz buradayız. Bunun üzerine bir tartışma çıktı. Öncesinde Fırat Sobutay mikrofonu aldı ve Okan Bayülgen'e bir şeyler söyledi. Devamında bu tartışma sona erdi ki bence Fırat abi o gün kendisini çok doğru ifade edememişti. Bundan birkaç dakika sonra ben mikrofonu aldım ve Okan Bayülgen'e bu tavrın aslında bilerek sergilenen bir tavır olduğunu, sosyal medyadaki içerik üreticilerini zaten çok sevmediğini ima ederek geçmişinden yine içerik üreticileriyle alakalı yapmış olduğu bir konuşmasını okumuştum. Sonrasında öyle oldu böyle oldu vesaire Oğuzhan abi tartışmayı kapattı ve o konu orada kapandı. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü birazdan söyleyeceğim şeylere insanlar şunu diyebilirler. Ya Okan Bayülgen karşında olsa bunları söyleyemezsin. O öyle bir zeki adamdır ki seni tokat manyağı yapar falan filan. Yok abi, en fazla o kadar yaklaşabildik birbirimize ve yüzüne karşı da birebir aynı şeyleri okudum, söyledim. Şimdi gelelim bu konuya. Okan Bayülgen'in aslında çattığı yer sosyal medyaya geçiş yapan gazeteciler falan değil. O birebir sosyal medyadan rahatsız. Nedeni ise çok basit. Çünkü burada kendisine yer edinemiyor. Yani ben bu olayı gördükten sonra direkt olarak şunu söyledim. Okan Bayülgen'in yıllık sosyal medyadan etkileşim kasma dönemi gelmiş dedim. Çünkü bunu her sene yapıyor. Bakın abi arşivlere, bakın kaynaklara. Okan Bayülgen'in her sene en az bir kez sosyal medyaya çattığını göreceksiniz. Niye? Çünkü artık sosyal medyaya çatmadığı sürece haber olamıyor. Eskiden oluyordu. Eskiden ana akım medya ona fazlasıyla yer veriyordu. Niye? Çünkü popüler bir insandı. Özel hayatıyla, o suyla, bu suyla sürekli olarak televizyonlarda, sürekli olarak magazin bültenlerindeydi. Ama o çok sevdiği ana akım medya artık onu sosyal medyaya çatmadığı sürece haber bile yapmıyor. Akabinde kendisi çok zeki bir insan. Bunu hiçbir zaman reddetmedim. Bunu onun hakkında çektiğim önceki videoda da bastıra bastıra söyledim. Fakat kendisi şundan rahatsız olmuyor mu acaba? Çağrıldığı her programda, röportaj verdiği her yerde kendisine sosyal medya ile alakalı sorular soruyorlar hiçbir aktifliği olmamasına rağmen. Bak zeki bir adamsın, aynı zamanda bir medya kurdusun Okan abi. Bunu niye yaptıklarını çok iyi biliyorsun ama ben bilmeyenler için de bir dile getireyim. Çünkü ancak ve ancak sosyal medyaya saldırdığın zaman senin röportajının izleneceğini biliyor artık o medyadaki arkadaşların. O yüzden ısrarla nereye röportaj verirsen ver sana sosyal medya ile alakalı bir şey soruyorlar. İstiyorlar ki çak, istiyorlar ki sana cevap gelsin, istiyorlar ki programları, röportajları konuşulsun. Ben Okan Bayülgen olsam bu çok zoruma giderdi. O ballandıra ballandıra anlattığım, ben en üst seviyelerde çalışıyorum zaten, niye YouTube'a falan geçeyim dediğin ana akım medya sana artık bu muameleyi yapıyor. Öte yandan anlattıklarından, vurguladıklarından yola çıkarak şunu çok rahat görebiliyorum. Sen gerçekten çok iyi bir medya çalışanısın. Ama medya çalışanısın. Senin hiçbir zaman belli ki hayatında patron olmak gibi bir gayen olmamış. Bağımsızlık derdin olmamış. Sen hep hesap veren mekanizmanın içerisinde yer almaktan hoşlanmışsın. Ama senin o çaktığın YouTube'a geçen gazeteciler veya YouTube'daki içerik üreticileri aslında bir nevi kendi işlerinin patronları oldular. Ve bundan çok büyük keyif alıyorlar. Bakıyorum mesela Cüneyt Özdemir'e, kendisinin televizyoncu halini de hatırlıyorum. Şu anda çok daha özgür, çok daha mutlu gözüküyor. Ki Cüneyt abinin YouTube'da yaptığı işleri böyle wow beğenen bir insan da değilim. Bence kendi maksimumunun çok uzağında seyrediyor kanalı. Ama buna rağmen mutlu adam, buna rağmen başarılı ve YouTube'da bir şeyler başardı. Bazı insanlara, bazı meslektaşlarına yol açtı. Sırf bu bile takdir edilmelidir. Ya da bir başka deyişle şöyle söyleyeyim, sen daha çok sinirlen, sizin o medya çöplüğünüzden kurtuldu. Akabinde mesela Fatih Altaylı. Abi bir sene içerisinde YouTube'un bütün gelişimini değiştirdi. Çok farklı bir hava kattı. Adam YouTube'un genel kitlesini oynadı. Çok başarılı iş yaptı, yapmaya da devam ediyor. O da birçok insana yol açtı, o da birçok insana ilham oldu. Benim merak ettiğim şu. Bu insanlar kazanıyorlar ya da kazanmıyorlar. YouTube ana akım medyadan daha güzel veya değil. Seni bozan ne, seni üzen ne? Niye bu insanları hedefe alıyorsun? Farz edelim hiç kazanmasınlar ya veya sana göre itibar olarak çok daha düşük bir iş yapsınlar. Niye onlar üzerinden etkileşim kazanmaya çalışıyorsun? Okan abi yok mu artık etkileşimin? Yok mu eski gücün? Yok mu artık eskisi kadar süksen? Bence yok, o yüzden yapıyorsun bunu yılda en az birkaç kez. Ya da gelin Okan Bayülgen'i falan bırakın, ben size sorayım. Hangisi daha başarılı iş, hangisi daha itibarlı iş, siz karar verin. Ve yorumlarda da cevabını lütfen yazın. Cüneyt Özdemir, Fatih Altaylı vesaire zaten anlatmama gerek yok. YouTube'da olduğunuz için, bu videoyu da YouTube'da izlediğiniz için en az 2-3 kez o isimlere denk gelmişsinizdir. Onların yaptığı işler mi daha başarılı, yoksa yıllarca televizyon programlarına sırf izlenebilmek için belki bir iki frikik verir de biz konuşuluruz umuduyla seksi hanımefendileri davet edip sonrasında o davet ettiği seksi hanımefendilere programlarında aptal muamelesi yapan Okan Bayülgen mi daha başarılı? Ya da seksi hanımefendileri de bir kenara bırakalım. Yıllar boyunca programlarına çağırdığı konuklarının tamamını ezmeye çalışan ve onlara laf soktukça insanları güldürmeye çalışan, kendini de çok büyük yerlerde göstermeye çalışan Okan Bayülgen mi daha başarılı? Mesela bunu da geçelim ve şöyle yapalım. Açın abi Allah aşkına sabredin, 10-15 tane programının bölümünü izleyin eski sezonlardan. Programına çağırdığı kadınları sürekli olarak aşağılarken programına çağırdığı erkekleri bir başarı örneği gibi gösteren ve son derece cinsiyetçi bir tavır sergileyen Okan Bayülgen mi çok başarılı? Bakın zeki değil demiyorum, kültürsüz demiyorum, eğitimsiz demiyorum. Bu kategorilerin her birinde belki de bizi binle çarpar. Ama ve lakin Okan Bayülgen budur. Burası özgür bir platform Okan abi, benim patronlarım yok, hesap vermem gereken kimse yok, reyting kaygım yok. Senin geçmişini gördüğüm zaman bu videoda şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Kral çıplak. Sen sosyal medyayı eleştirebilecek, burayı çöplük olmakla itham edebilecek bir insan değilsin. Ben bunu zaten Babala'da seninle ilk tartıştığım gün çok iyi anlamıştım. Çünkü diyordun ki biz buradayız çünkü satın alınamıyoruz. Siz oradasınız çünkü satın alınabiliyorsunuz. İşte bir link atabiliyorsunuz. Instagram'ınıza reklam verebiliyorlar vesaire vesaire. Bunları söylerken televizyonda kadın kılığına girdiğin reklam yayınlanıyordu. Kanalı bir kez değiştirdiğimde ise başka bir markanın reklamını duyuyordu bu kulaklar senin sesinle. Her yerdeydin. Bütün reklamları sen seslendiriyordun. Bütün reklamlarda sen oynuyordun neredeyse. Ve gelip diyordun ki siz satın alınabiliyorsunuz, biz satın alınamıyoruz, öyle mi? Bakın az önce söylediğim şeyde bir parantez açayım bu arada. Reklam için kadın kılığına girmesine laf etmiyorum. Laf ettiğim şey şu. Siz satın alınabiliyorsunuz, biz satın alınamıyoruz diyor. Okan Bayülgen yıllar içerisinde her şekilde bütün reklamlarda satın alınmış bir isim. Ama anlatıyor işte yersen. Sonuç olarak bu savaşın galibi Cüneyt Özdemir olmuş. Okan Bayülgen'in de yıllar önce başlayan bu kini, nefreti, öfkesi ve reyting kaygısı belli ki hala <laughs> devam ediyor, devam etmeye de devam edecek. Ne oldu Okan abicim, bir ara programına bütün YouTuber'ları davet etmiştin, birçoğundan red yemiştin. Bu yüzden mi bu kadar öfken, kinin, nefretin? Önceki videomda da söylemiştim. Sana yakışan çok güzel şeyler vardı. Sen bunların hiçbirini yapmadın. Günün sonunda sen bir medya canavarısın. Günün sonunda sen medyaya yıllarca hizmet etmiş çok tecrübeli bir insansın. Sen bizim gibi genç kardeşlerine örnek olacağına, yıllar içerisinde yaptığın hatalardan çıkardığın sonuçları anlatacağına, bize yol gösterici olacağına sürekli olarak bizi aşağılamakla uğraşıyorsun. Ben de o zaman hiç utanmadan sıkılmadan söylüyorum. Gerçekten çok büyük bir boomer'sın ve bir zamanlar seni ünlü eden şeyden, genç kuşağa hitap etmekten çok çok uzaksın. Bir zamanlar çoğunluğun sevdiği, çoğunluğun takdir ettiği, sevmeyenlerin bile akıllı adam diye yorumladığı Okan Bayülgen eğer böyle devam ederse Türkiye'de gerçekten hiçbir gencin sevmediği bir figüre dönüşecek. Ha, umurumda mı? Gerçekten değil ama o tecrübe, o yılların emeği bunu hiç hak etmiyor. O yüzden ondan belki 10-20 yaş küçük bir kardeşi olarak şu tavsiyede bulunuyorum. Sosyal medyadaki içerik üreticilerinden cevap beklemene, etkileşim kovalamana Gerek yok Okan Bayülgen. Sosyal medyada kanal açmak da ücretsiz, içerik üretmek de ücretsiz. İstediğin prodüksiyonu yapabilecek network'ün olduğunu da biliyorum. Gel burada güzel şeyler üret, biz de seni takdir edelim, biz de senin yaptığın başarılı işleri ayakta alkışlayalım. Çünkü biz haset etmeyiz. Çünkü biz senden nefret etmiyoruz. Senin için belki de en acı olan şey şu an bu ama biz seni gerçekten hiç önemsemiyoruz. Çünkü bu şekilde gerçekten tükeniyorsun. Geçmişin sayesinde hala birilerinden cevap alabiliyorsun ama yakın zamanda insanlar sana boş kaset diyecekler. Evet, konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Açık konuşmak gerekirse ben de Okan Bayülgen'le alakalı bu kadar sert tonda konuşmak istemez. Daha orta yolcu konuşmak isterdim. Fakat kendisi her sene biraz daha üstüne katarak hakarete varan söylemlerde bulunuyor artık. O zaman da ne gerekiyor? Dişe diş demek gerekiyor. Çünkü Okan Bayülgen benim patronum değil. Çünkü Okan Bayülgen bizim yaptığımız işi küçümseyemez. Benim içerik ürettiğim yerde içerik üreten başka insanlara da laf edemez. O kim abi? Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video sizleri tatmin etmiştir. Biliyorum bu videonun yorumlarında çok fazla tartışma çıkacak. Çok fazla kavga çıkacak. Geçmişten tecrübeliyim. Birileri gelip diyecekler ki ya siz Okan Bayülgen'e laf etme haddini nereden buluyorsunuz? Çok uzun uzun cevap vermeyeceğim onlara. Tek cevabım şudur. Biz Okan Bayülgen'e bir şey demiyoruz dostum. Okan Bayülgen yaklaşık olarak 5 senedir her yıl 2-3 kez bize laf söylüyor. Laf atana cevap vermek de haktır, adalettir. Biz bunu yapıyoruz. Siz gidin Okan abinize söyleyin o lafları. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.